Herkese merhabalar arkadaşlar. Beni Bi Sal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Movavi Video Editor Plus uygulaması nasıl full yapılır ve bu uygulamada yeşil ekranı nasıl değiştirebiliriz, arka planı nasıl değiştirebiliriz adlı çalışmamızı göstereceğim sizlere. Videonun altına bırakacağım linke tıklayarak buraya gelip buradan da uygulamayı indirebilirsiniz. Ben indirmiyorum, bende olduğu için. Ekranınıza böyle bir WinRAR dosyası gelecek. Buraya sağ tık yapıp klasöre ayıkla diyeceksiniz. Klasöre ayıkla dedikten sonra böyle bir klasör daha gelecek. Burada Movavi Editor Plus klasörüne tıklayıp benim bilgisayarım 64 bit olduğu için ben buraya tıklayıp uygulamamı kurdum. Sizinki 32 bit olur, onu kurarsınız. Uygulamayı kurduktan sonra bir kere uygulamayı açacaksınız. Size deneme süreci tarzında uyarı gelecek. Uyarıyı kapatıp uygulamayı da kapatacaksınız. Sonra tekrar buraya geleceksiniz. Burada bu klasöre tıklayıp şu iki tane uygulamayı kopyalayacaksınız. Kopyaladıktan sonra uygulamanın üzerine sağ tık yapıp dosya konumuna gideceksiniz. Sonra o iki uygulamayı buraya yapıştıracaksınız. Değiştir tarzında bir uyarı gelecek. O zaman da değiştir yapacaksınız. Onu yaptıktan sonra şimdi de yeşil perdeyi nasıl değiştirebiliriz? Dosya ekle diyorum. Bu videoyu da internetten buldum. Bir tane daha ekleyelim arka planı. Şunu yapacağım arkasına. İlk önce şunu silelim. Arkası yeşil siyah yapacağım. Krom şuradan yavaş yapayım. Krom anahtar var. Buradan yapıyoruz. Buradan ince bir işçilikle yavaş yavaş yapıyoruz. Burada tabii ki ışık çok önemli. Arkaya vuran ışık. Onu iyi ayarlamamız lazım. Kendimiz yapacaksak. Ben burada hazır video bulduğum için çok sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Sanırım oldu. Şimdilik bu kadar yeter bence. Şunu üste alacağız. Bakın oldu.
There are many ways you can use a video to your advantage. You can have a presentation video, someone like me.
Gördüğünüz gibi oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olarak destek verebilirsiniz.